Sarı.
Eylül, ne yiyorsun sen?
Seni banıyor.
Ne renk yedin? Hiç söylemedin.
Turuncu.
Başka hangi renk alacaksın şimdi?
Sarı.
Sarı ne demek Eylül İngilizce'de?
Hello.
Hadi şimdi şarkısını söyle.
Hello, kalele, kalele, ayo, harayam, harayam, ha diyordu. Hello.
<laughs> Afiyet olsun.
Sen de sana.
Peki sana bu bonibonları kim aldı?
Anne tatlı.
Ahmet mi aldı?
Hı hı.
Sen Ahmet'i seviyor musun?
Hı hı.
Ne kadar seviyorsun?
Mama çıkar mısın?
<laughs> Hadi tamam, şimdi başka ye bakalım. Başka ye, ne renk yiyeceksin?
Baba.
Purple. Şimdi onun şarkısını söyle.
Bu karalı, bu karalı, ayo, harayam, harayam, ha diyordu. Baba.
Afiyet olsun.
Eylül, sen kaç yaşındasın?
5.
5 mi? Hayır.
Hayır.
Kaç yaşındasın?
2,5 de bakalım. 2,5.
2,5.
Evet. iki buçuk yaşında.
Sen 2,5 yaşındasın.
Hı hı.
<laughs> Hadi şimdi başka ye bakalım. Eylül kahverengi ye bu sefer de. Kahverengi ne demek İngilizce'de?
Black.
Black değil. Brown.
Brown.
<laughs> Hadi ye bakalım. Brown color, brown color, where are you?
Hayır, hayır, diyordu.
Afiyet olsun.
Baba.
<laughs> Hadi şimdi de yeşil al bakalım. Yeşil neydi İngilizce'de Eylül?
Kedi.
Green. Evet. Şimdi onun şarkısını söyle bakalım.
Kedin kare, kedin kare, ayo, ayayam, ayayam, ha diyordu. Kedi.
Green. Eylül vallahi sen daha güzel söylüyorsun.
<laughs>
<laughs> Düşürdün ya. <laughs> Tamam, şimdi el salla bakalım.
2,5.
Ben yemeğe devam edeceğim de el salla kameraya.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Kameraya.
Şu arkadaşlar annemin devamı bitiriyor.
<laughs>
Siz de yiyin.
Hadi bay bay.
Bye bye.